Merhabalar. Filipinler'den şimdi farklı tatlarla karşınızdayım. Bu çekeceğim videoda farklı tatları göreceksiniz. Ama ancak buraya gelirseniz tadabileceksiniz. Ha ha ha. Bu videoyu açken izlemeyin lütfen. Şimdi kameramı döndürüyorum ve sizlere yemekleri tanıtmaya başlıyorum. Bunlar bizim appetizer dediğimiz salata, domates kıvamında soğan ve burada küçük balıkların bir sosu var. Limon ve acı biber. Şöyle tabakta yiyebileceğiniz bir karides çorbası, sebzeli karides çorbası ve yine deniz yosunundan yapılmış. Bu da bir çeşit yosun. Yosundan yapılmış bir salata. Yine bir çiğ balık ve limon ve sebzelerden yapılmış bir salata türü yine. Kızartılmış balık, bu balığın lezzeti harika, tavsiye ederim. Ve Filipinlerin vazgeçilmez menüsü bizim ekmeğimiz, yani pilav. Filipinlere geldiğinizde bu lezzetleri tatmanız ümidiyle herkese kolaylıklar diliyorum. Afiyetler olsun.